Samsun'da takla atarak ters dönen otomobilden sürücü burnu bile kanamadan kurtuldu. Kaza İlkadım ilçesi Osmaniye Caddesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Burak Keskin idaresindeki otomobil caddede seyir halindeyken sürücüsünün hakimiyetini kaybetmesi sonucu takla atarak ters döndü. Sürücü ise takla atan otomobilden burnu bile kanamadan kurtuldu. Kazanın etkisiyle kaldırım kenarında park halinde bulunan otomobiller de zarar gördü. Otomobil sürücüsü ve vatandaşlar takla atan otomobili düz çevirirken olay yerine gelen çekiciler otomobilleri yerlerinden kaldırdı. Kazayla ilgili polis soruşturma başlattı.